Evet sayın seyirciler, spor haberlerinde yine beraberiz. Bugünkü konumuz, konuğumuz Sayın Hıncal Uluç. Hoş geldiniz Sayın Uluç. Hoş bulduk. Sayın Uluç, spor gündemi bayağı çalkantılı geçiyor. Beşiktaş'ın son günlerde sıkıntılı günleri, dün aldığı iki birlik skorla biraz kendini topladı sanırım. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi Sayın Erhan, Beşiktaş Jimnastik Kulübü baya bir büyük kulüptür. Başkanı her ne kadar koca kafalı tüpçü de olsa. <laughs> Şimdi çarşı dokuz sıfıra karşıymış. Bunlar boş işler Sayın Erhan. Çarşı grubu büyük bir taraftar grubudur. Bunu kimse inkar edemez. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın farklı yenilgilerini unutmasınlar. Şimdi Sayın Uluç, Fenerbahçe demişken geçen gün üç sıfırlık skora ne diyeceksiniz? Şimdi buna ne denir ki? Eski Fener geri döndü. Bir tane yiyen Fener geleni aldı, gideni aldı. <laughs> Şimdi böyle demeyelim de en iyisi kötü bir gün oldu diyelim. Şimdi Sayın Erhan, sözünüzü unutmayın Sayın Uluç. Şimdi reklamlar. Reklamlardan sonra görüşmek dileğiyle. Sakın bizden ayrılmayın. Kentaştis çikolataları sağlığınızı düşünür. yüzde yüz doğal Kentaştis çikolataları. Evet ev hanımları. Temizlik yapmaktan sıkıldınız mı? Yerleri silmek size zor mu geliyor? Zıbı zıbı zıp bezleri artık sizin elinizde. Hemen bakkalınızdan isteyebilirsiniz. Tekrar birlikteyiz sayın izleyiciler. Bu haftalık programımızın burada sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Toplu kalın, sakın ayrılmayın. İyi günler.